Kayseri'de mutfak alışverişi için vatandaşlar mahalle aralarında kurulan semt pazarlarının yolunu tutuyor. Sebze ve meyve fiyatları ise alım gücüne bağlı olarak satıcı ve tüketicinin memnuniyetini etkiliyor. Kocasinan ilçesine bağlı Sahabiye Mahallesi'nde kurulan Perşembe Pazarında bu haftanın sebze ve meyve fiyatlarını sizler için derledik. Pazar tezgahlarında mevsimsel olarak bazı sebze ve meyve fiyatlarında düşüş görülürken bazılarında da fiyat artışları görüldü. Önceki haftalara göre fiyatı sabit kalan ürünler de var. Fiyatı geçen haftaya göre yükselen meyve ve sebze fiyatları şu şekilde: Elma beş liradan on liraya, havuç beş liradan yedi liraya, domates on liradan on iki buçuk liraya, salatalık on liradan on iki buçuk liraya, karnabahar on iki buçuk liradan on beş liraya yükseldi. Fiyatı geçen haftaya göre düşen sebze ve meyveler ise şu şekilde: Sivri biber on yedi buçuk liradan on beş liraya, dolmalık biber yirmi liradan on beş liraya, muz yirmi beş liradan yirmi liraya, soğan sekiz buçuk liradan yedi buçuk liraya, patates sekiz buçuk liradan sekiz liraya, limon yirmi liradan on iki liraya geriledi. Tezgahlarda fiyatı değişmeyen ürünler ise şu şekilde: Çilek otuz beş liradan, sarımsak otuz liradan, patlıcan on liradan, mandalina on liradan, marul tanesi beş liradan, maydanoz üç bağ on liradan, yeşil soğan beş liradan, pırasa beş liradan, nar on beş liradan satılıyor.